Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Halil Efe ve Ahmet Alp'le birlikte ne oynayacağız anneciğim?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bunları e, şey saklayacağız sen anne. Sonra da bulmaya çalışacağız. Hem de ben abim.
Evet, Halil Efe ve Ahmet Alp arkadaşlar benim sakladığım bu abur cuburları bulmaya çalışacaklar. Kim hangi abur cuburu bulursa o onun olacak. Evet bakalım Ahmet Alp.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Ee, bu abinin ne sesi?
Evet, abinin en sevdiği. Bakalım ama abine, abine mi çıkacak, sana mı çıkacak? Kim bulacak? Sen hangisini istersin Ahmet Alp? Hangisi sana çıksın?
Ben anne ben bununla bunun ve bunun bana çıkmasını.
Rulo kat, eticin ve jelibon. Sen hangisini istiyorsun Ahmet Alp?
Ben
Hangisini istersin?
şunu ve şunu ve
Neymiş bu bakayım? Kornet. Ozmo kornet.
şunu, şunu ve şunu.
Oo.
Ben de şunu.
Jöleli. Ay, çilek jöleli. Bu da Negro Halil Efe'nin en sevdiği aslında. Bunu seçmedin niyeyse şaşırdım.
Yo, onu seçtim ki. Ben bunu vererek Nero.
Onu zaten bulacağım mı diyorsun yoksa? Eticin, kalp kalp kalp, kalpli gözlü eticin.
Nero.
Evet, bir de gong, eti gong mısır, sıkıştırılmış mısır. Evet arkadaşlar, hadi şimdi siz dışarı çıkın anneciğim, ben bunları saklayayım. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben bunları nereye saklasam ya? İlk önce şununla başlayayım çünkü bu büyük. Bunu nereye saklasam? Şöyle hmm, saksının arkasına saklayayım arkadaşlar bunu. Şöyle saksının hemen arkasına sakladım. Şimdi kekstra. Kekstrayı da nereye saklasam arkadaşlar? Bir diğer saksının arkasına saklayalım hemen. Hemen şöyle şuraya saklayalım. Bakalım görünüyor mu? Yok, buradan görünmüyor. Evet, şimdi sıra Eti Gong'da. Eti Gong'u da arkadaşlar hmm, yastıkların arkasına mutlaka bakarlar ya. Heh, televizyonun arkasına saklayalım. Şu televizyonun arkasına saklayalım arkadaşlar şöyle. Şimdi sakın gelmeyin, tamam mı? Saklamadım daha. Kapının önünde de beklemeyin, beni duyuyorsunuz. Hadi gidin oradan. Arkadaşlar eticini de şöyle ıslak mendilin arkasına saklayalım. Şu peçeteyi de şuraya kapatalım, görünmesin. Evet, şöyle şurayı da kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir de Negro. Negro nereye saklasam arkadaşlar? Negro, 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 Negro. Onu şöyle şuraya saklayayım da kolay olsun. Evet, yastığın arkasına sakladık. Jelibon. Jelibon ikisinin de en çok sevdiği arkadaşlar. Bunu güzel bir yere saklamam lazım. Jelibonu nereye saklasam? Allah'ım. Şuraya yapbozunu oraya saklasam. Evet. Oraya eğilmek belki akıllarına, akıllarına gelmez. Eti puf. Eti puf. Eti pufu da ne yapsam? Ne yapsam, ne yapsam? Eti puf. Nereye saklasam ben eti pufu arkadaşlar? Gelmeyin.
Ama burada görünüyor ya. Bu saksının arkasına saklasam. Evet, orada görünmüyor. Evet arkadaşlar, şimdi tek bir Ozmo Cornet kaldı. Ozmo Cornet'i de hemen başka bir yere saklıyorum şöyle. Evet, attım içine. Gelebilirsiniz. Hadi bakalım, gelin başlıyoruz.
Ben beni bekliyorum.
<laughs> Hadi gelin bakalım kim hangisini bulacak. Ahmet abi hemen koltukların arkasına bakıyor, altına bakıyor. Aa, Halil Efe Negro'yu hemen buldu. Yastıkları dağıtmayın. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ya kardeşim düştü. Halil Efe. Bulamazsınız. <laughs> Halil Efe, Negro'yu nereye koydun?
Ne kadar?
Bulduğun Negro'yu tamam, televizyonun önüne koymuş arkadaşlar. Burada kalsın.
Televizyonun önüne koydum ben.
Aa, Efe Gongu buldu. <laughs> Ahmet abi jelibonu buldu. Ya bu kadar kolay mıydı?
Evet. Evet.
Aa! Oralara koymadım. Çekmecenin içlerine koymadım. Size bir ipucu olsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Arayın.
Elleri yıkacağım.
Efendim?
Elleri yıkacağım.
Videonun sonunda ben de seni yıkayayım mı o zaman? <laughs> Halil Efe. Ay olamaz. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay! Halil Efe bu. <laughs> Hepsini buldunuz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kim hangini buldu ben şu an karıştırdım. Kim hangisi kimin?
Ben telefonu buldum. Ben buldum, ben buldum, ben.
Başka?
Ben.
Hayır, jelibonu Halil Efe buldu. Ben gör Ahmet abi buldu, ben gördüm.
Ha.
Yapbozun üstündeydi. Sen
Bir tane daha kaldı.
bir tane değil, iki tane daha var. Hatta üç tane daha var. Hadi bulun. Acele etmenize gerek yok. Acele etme. <laughs>
Yıkacağım dünyayı.
Hadi bakalım bulabilecek misiniz arkadaşlar? Ta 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 tam.
Nerede ya?
<laughs> Nerede acaba? Hadi bakalım arayın. Koşuşturursan öyle öksürürsün işte.
Nerede?
Arkadaşlar siz de hastayken lütfen koşmayın, öksürürsünüz böyle.
Nerede anne ya?
Bilmem. Bir şey söyleyeyim mi? Hatta dört tane var. Şu an aklıma geldi, unutmuşum onu. Dört tane daha var. Bulamazsanız onları ben yiyeceğim. Onlar benim olacak. <laughs>
Bak güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Hem de birisi ikinizin de çok beğendiği bir şey. Alışveriş yaparken ikiniz de anne bunu alalım, anne bunu da alalım dediğiniz bir şey. Onu bulamadınız.
Ne ya? Ya bir şey de.
Rulokat, rulokat. İnanamıyorum. Nasıl aklına geldi bir an önce?
Gördün?
<laughs> Rulokat Halil Efe'nin oldu. Kardeşinle de paylaşan o anneciğim ya.
Tamam Tamam.
Kardeşin de çok istemişti.
Ya ben de
Ya bul bakalım. Bul bakalım neredeymiş?
Ya iki tane, ay üç tane.
Üç tane kaldı evet.
Ya ne alaka ya? Biz nereden bulacağız? Ya
Bilmem nereden bulacaksınız.
Evet arkadaşlar, lokat buldular, jelibon buldular, eticin, kekstra, negro, eti gong bulundu.
Ara. Oraya yok.
Çekmeceler yok anneciğim. Çekmeceleri saklamadım.
Niye saklanır?
Niye saklamadım? Saklamadım.
Anne bak, ayak basılacak yere koymadın değil mi?
Buradakini bulmuş muydunuz? Evet, buradakini bulmuşlar. Efendim?
Ayak basılacak yere koymadın.
Hayır canım, onlar nimet, yenilecek şeyler ayak basılacak yere koyulmaz.
Anne ben de anne niye ben tek yere bunu buldum ya?
Sadece onu mu buldun?
Evet.
Hayır ya. Sen başka şeyler de bulmuşsundur bence.
Yok yok ya. Bunu buldum, bunu buldum, bunu buldum.
Öyle mi?
Sararım. Üç tane falan buldum. Ben de üç tane buldum falan.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş tane buldum.
Tamam, video sonunda eğer paylaşmak isterseniz birbirinizle paylaşırsınız bulduklarınızı.
Paylaşırım ben. Ama nerede?
Tamam, aferin. Bulama, bulamazsınız. Sabaha kadar arayın bulamazsınız. Hadi bakalım.
Birisi bir...
Bulana, <clears throat> eğer onları bulursanız size ayrıyeten bir sürprizim daha var, tamam mı?
Hayır tam sürprizim var mı?
Evet. Hadi bakalım bulun ya, hadi arayın arayın.
Ya.
Nerede olabilir? Acele ediyorsunuz, o yüzden bulamıyorsunuz. Acele ediyorsunuz. Mantıklı düşünün. Bir şeyin arkasında, içinde, önünde, sağında, solunda.
Tamam.
Nerelerde olabilir? Aa! <laughs> Halil Ozmo korneti buldu Ahmet Alp. Ozmo korneti.
Ya. Bir tane daha.
Bir tane daha mı?
Ha.
İstersen alırım. Tamam, çok mu üzüldün?
Ha.
Tamam, sana da alırım anneciğim. Hadi bakalım, iki tane kaldı.
Var. Anne bir tane daha var ki.
Var mı?
Ha.
Nerede aşkım?
Selam.
Sakladın mı yoksa? Markette bu bir tane daha mı aldı yoksa Halefe?
Yok. Bilmiyorum.
Bir tane daha aldı.
İnanamıyorum sana. Arkadaşlar alışveriş yaparken Ahmet abi bir tane de kendini almış.
Bir tane daha aldı ki. Anne sen sakladın.
Ben mi sakladım?
Ee?
Ama abin buldu, sen bulamadın. Hadi bakalım. Sak al. Ağzımdan kaçırıyordum, az kaldı. Şey, şey, diğer kalanları şey yapın bakalım. <laughs> Bulun bakalım.
Diğer kalanlar yok.
Neredeymiş?
Ya! Ben hiç bulamıyorum. Tek bunu buldum.
Ama dolanıyorsunuz deli dana gibi.
Deli dana gibi buldum.
<laughs>
Ya odada saklanacak, saklayacak yer yok.
Ahmet Alp. Ah. <laughs> Ahmet Alp. Ali Efe, sıcak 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 sıcak, çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Sıcak çok sıcak. Çok sıcak. Aa, bir tane kalmış ya. Bir tanesini bulmuşsunuz, şu an gördüm. Bir tanesini bulmuşsunuz, bir tane kalmış.
Anne ne? Ya anne nerede o? Benim ya.
Ne kaldı? Daha ne vardı? Bulamadığımız hangisi sizce? Ne vardı ki?
Bilmiyorum. Bulunca görürüz. Bana ne?
Eticin, Kekstra, Gong, Negro, Rulokat, Jelibon.
Anne şu an e, şey sıcaksın diyorsun.
Evet, sıcaksın.
Sıcaksın.
Evet, çok sıcaksın. Yanıyorsun. Yanıyorsun. Cayır cayır <laughs> yanıyorsun.
Ya ben nerede? Ya saksının içine koymak yok ha.
Anneciğim çekmeceleri ve dolap içlerine koymadım diyorum.
Ha, tamam. Anneciğim ama nerede ya? Şu an sıcak diyorsun ama burada da var.
Çok sıcak, çok çok lav gibi, lav lav lav. Kabloyu kurcalama anneciğim, çarpılırsın Allah korusun. Hadi ya, bulamadınız bir türlü anneciğim.
Anne bulamıyoruz ki.
Ben gösterirsem diğer sürprizleri vermeyeceğim ama size. Siz bulursanız vereceğim.
Hmm.
Son bir tane kaldı diyorum.
Ne, nerede olabilir ki?
Sıcaksın diyorum ya, etrafına bir bakar mısın lütfen?
Hmm.
Ben bulursam sürprizlerinizi vermeyeceğim. Evet Hallefe çok sıcaksın diyorum ama bulamıyorsun ya.
Ya şu an nasıl?
<laughs> Ahmet abi sen de arasana, belki sen görürsün.
Ya
Abinin boyundan dolayı belki abin göremiyor. Senin kısa boyun. Daha iyi görebilirsin belki. <laughs> Düştün. Yastıkları öyle yere atarsanız takılıp düşersiniz işte. İyi oldu.
anne benim boyum büyük, o yani küçük olan bir yerde mi biraz yani?
Yani. Şu an gözümün hizasında değil. Daha aşağılarda. Sana bir ipucu. Hah, o doğrultuda ama diğer tarafta.
Anne bana.
Diğer tarafta dedim.
Anne bana bir ipucu ver. Anne bana ipucu ver.
Gördü abin. <laughs> Görüyor.
Göremedim.
Aha, gördü.
Ya.
Neymiş o? Eti puf.
Eti puf. Ya.
<laughs> Küstün mü? Ama benim bir sürprizim daha var. Dur, çok sevineceksin o sürprizimi görünce.
Ne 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 ne?
Bek bekleyin getiriyorum.
Bu
Kapattınız mı gözünüzü?
Evet.
Açabilirsiniz. Aa, sürpriz yumurta. Hot Wheels sürpriz yumurta. Açın bakalım anneciğim. İçinden ne çıkacakmış? Açabilecek misin anneciğim sen?
Açarım ben.
Abin yardımcı olsa, olsa mı sana?
Olmaz.
Halife açtı bile ya hemen. Aa, o ne? Sakız mı galiba o?
Aa, bu ne?
Bu da ne? Değişik bir şey çıktı. Aa, Halife kaleme takmak için mi galiba o?
Bilmiyorum.
Evet, kaleme takmak için. Kalemin tepesine takmak için.
Tamam.
Bu da neymiş? Hmm. Sana ne çıkacak? Kar Aa!
Aa,
Bonibonmuş, yere dal. Dur, yerdekileri toplama, yeme. Dur bakalım.
ne yapacağız? Anne bu böyle bu.
Al bakalım şunları.
Ana bu kadar.
Temizleriz, ondan sonra yeriz. Sen açamadın mı? Yardımcı olayım mı anneciğim sana?
Açarım ben, açarım, açarım.
Tamam tamam tamam, aç, aç bakalım, aç aç aç.
Açayım mı? Yiyorum anne şimdi ha. Yiyorum.
Ama yere değdi.
Yani ondan bir şey olmaz ki. Temizlik.
<laughs> Mikroplar merhaba, hoş geldiniz Halefe'nin vücuduna. Girin bakalım, savaş savaşsın Halefe'nin bağışıklığı.
Aa burada da kalmış, içinde de kalmış.
Hadi Ahmet abi ya, açamadım. Bir yardımcı olayım, gerisini sen aç.
Bana kal. Açma. Baksana birisi yarım.
Ne kadar inatçısın keçi. İnatçı keçi.
Bana, anne bana bak.
Efendim anneciğim.
Açtım bile.
Halefe yedi bile.
Açtım bile.
Aç bakalım baby.
Hı?
Aç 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 aç. Sana ipucu vereyim mi Ahmet Alp?
Evet.
Ama oradan değil bak. Bir şey söyle. Göstereceğim, sadece göstereceğim.
Şuradan.
Dur.
Anne çok. Şuradan açabiliriz belki.
Aa bak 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 burada. Şurası.
Sürpriz bu kadar mıymış anne?
Oradan aç. Şu yırtık yerde var ya bak şuradan.
Anne aklıma fikir geldi.
Hadi bakayım oradan aç.
Yumurta arkadaş. Anne ben. <laughs>
Ama Ahmet abi ne de diyorsun ya? Ben yardımcı olayım bak şöyle. Şöyle yardımcı. Ha, oradan aç bakalım. İçinden ne çıktı? Abine kalemin tepesine takılan bir şey çıktı.
Ahmet abi güzel bir şey çıkarsa ben keseceğim bu sefer.
Niye küsüyorsun anneciğim? Eğlenceli ya.
Bu ne ki?
Sakızını yedin sen de. Pardon, bonibonunu. Güçsüz çocuk, açamadın.
Bir açamadın ya.
Ne çıkmış? Aa, sana da aynısından çıktı. Ta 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 tım. Üzülmene gerek yok. <laughs> İkinize de aynısı çıktı. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz?
Bundan ne çıkacak bakalım. Jelibon ya.
Kavga etmeyin ya. Arkadaşlarımıza bir veda edelim ondan sonra.
Jelibon. Bakın.
Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.